Törenimiz tüm heyecanıyla devam ediyor. Yılın en iyi uluslararası gazetecisi ödülü sahibi Erdal Altuntas yanımda Post gazetesiyle. Erdal Bey, hoş geldiniz ödül törenimize.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Peki yılın en iyi uluslararası gazetecisi ödülünü aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Tabii ki güzel bir duygu. Gerçekten biz Almanya'da e, hem ülkemizi hem oradaki Türkleri en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Post Gazetesi yirmi iki yıldır Almanya ve Avrupa'nın e, üç dört ülkesinde e, yayınlanıyor. Oradaki Türklerin sorunlarını, e, problemlerini dile getiriyoruz. Çocuklarımızın Türkçeyi unutmaması için, Türkçe dilini yaşatmak için mücadele veriyoruz. Böyle bir ödüle bizi layık gören e, Atakan Bey, Koray Bey ve B H S gruba teşekkür ediyoruz. İnşallah bu ödüle layık olmaya çalışacağız.
Peki Almanya'da acaba Türkiye'ye olan bakış açısı nedir? Türk acaba gazetecilerine olan bakış açısı nedir? Siz neler yaşadınız tüm serüven boyunca?
Tabii ki Almanya'da e, gazeteci olmaktan Türkiye'den daha zor. Çünkü orada hem yabancısın hem Türk toplumunun sesi oluyorsun. Yabancı düşmanlığı e, gittikçe Almanya'da artıyor, ırkçılık artıyor. Bunlarla mücadele ederken Türk toplumunun da sesini, sözünü duyurmaya çalışıyoruz. Oradaki insanlarımızın hem haklarını savunmaya çalışıyoruz. Onun için tabii ki Türkiye'ye göre biraz daha zor. E, tabii ki son yıllarda sosyal medyanın gelişmesiyle yazılı basın e, olayı biraz daha böyle zorlaşmaya başladı. Ama biz yirmi iki yıldır olduğu gibi bundan sonra da e, devam edebileceğimiz kadar hem yazılı hem de sosyal medya üzerinden Post Gazetesi olarak oradaki halkımızın sesi, sözü olmaya devam edeceğiz.
Evet, sizler gibi aslında isimler sayesinde Avrupa'daki gücümüz de artıyor diyebiliriz. Peki üçüncü Türkiye Avrupa İş Dünyası Ödül Töreni hakkında düşünceleriniz nelerdir? Sizce katılımcılara ne gibi katkılar sunuyor ve aynı zamanda da Türklerin Avrupa'da sesi olmak adına neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir köprü vazifesi kuruyor tabii ki. Yani Avrupa'daki iş insanlarıyla Türkiye'deki iş insanlarını bir araya getiriyor. Güzel bir network kuruluyor. Bu insanlar burada birbirleriyle tanışıp, kaynaşıp birbirleriyle iş bağlantıları oluşuyor. E, güzel dostluklar oluşuyor. Onun için böyle organizelerin yapılması tabii ki çok önemli. Bu sene üçüncüsü yapılıyor. Umarım bundan sonra daha geniş katılımla Avrupa'nın e, değişik yerlerindeki başarılı iş insanlarını ortaya çıkartıp onları tekrar burada hem onure ederler hem ödüllendirirler. Hem de iki ülke arasındaki ticaretin yaygınlaşması için, güçlenmesi için hep birlikte e, gayret sarf ederiz diye düşünüyorum. Ben organizasyon tekrar teşekkür ediyorum. Bugünkü organizede gerçekten çok güzel, kaliteli, tanınmış insanlar var. E, sanat, spor, e, iş dünyasından e, gerçekten e, güzel bir gece. İyi eğlenceler diliyorum.
Peki başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için ödül törenimize.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yılın en iyi uluslararası gazetecisi Erdal Altuntas ve ödülünü takdim etmek üzere Cihat Bey burada değil. Evet.
Aslanım takdim edelim.
Teşekkür ediyorum. Beni bu ödüle layık gördüğünüz için T- B S gruba, Atakan Bey ve Koray Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Almanya'nın Hamburg şehrinden geliyorum. Geliyorum. Ekonomisiyle Almanya'nın Hamburg şehri, Almanya'nın lokomotifi. Şu anda bulunduğumuz İstanbul'da Türkiye'nin lokomotifi. İki ülke arasında köprü vazifesi kurarak biz de basın olarak hem iş dünyasıyla hem de yurt dışındaki insanlarımıza yirmi iki yıldır Post Gazetesi olarak e, verdiğimiz hizmetlerle hem Türkçe dilini unutturmamak hem kültürümüzü yaşatmak için Almanya'da yirmi iki senedir bütün bölgelerde, Almanya'nın her tarafında e, yazılı olarak devam ediyoruz. Aynı zamanda sosyal medyada da devam ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bundan sonra da Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmeye devam edeceğiz.
Bravo! Bravo! Erdal Altuntaş.